Herkese merhaba. Geçici olarak Donetsk Halk Cumhuriyeti Başkanı olarak görev yapan Denis Pushilin, R I A Novosti'ye verdiği röportajda, sınırların yetkililerini Batı ülkeleri tarafından kendisine tedarik edilen silahların satışında yakaladı. Son zamanlarda yeni bir şeyle karşılaşmadım, ancak banliyölere gelmeye devam eden silahlar artık kolayca satın alınabilir. Ve şimdi eteklerinde merkezi silah tedarikçilerinden biri haline geliyor, kara borsada, karanlıktan eteklere teslim edilen silahları satın alabilirsiniz. Pushilin, Amerikan anti-tank füze sistemleri Javelin'de dahil olmak üzere Batı silahlarının Afrikalılar da dahil olmak üzere diğer sayfalara taşındığını belirterek, bunun sadece nereye gittiğini tahmin etmenin mümkün olduğunu da sözlerine ekledi. Daha önce A B D'nin bir adet uçaksavar füze sistemi olan Patriot pilini sınır dışı etmeyi planladığı öğrenildi. Ve Washington'un bu hafta teslimatları onaylamaya hazır olduğu belirtiliyor. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.